Sayın Başkanımdan bir alıntı yapacağım ben. Biz çılgın projeler yapamıyoruz ama çocuklarımıza mutlu ve umutlu bir gelecek yaratmaya çalışıyoruz.
Bu yuva çocuklarımızın arkadaşlarıyla bir arada yaşam becerileri kazandığı, yoksulluğun yarattığı yoksunluktan uzak bir merkez olacak. Bu ülkeye kalıcı bir bahar yaşatmanın yolu istikrarlı bir okul öncesi eğitim programından geçiyor.
Bugün burada güzel bir amaç için toplandık. Bu yuvalara gerçekten Türkiye'nin çok ihtiyacı var. Şimdilik belediyeler eliyle yürütülmeye çalışılıyor. Bana göre bir merkezi otoritenin de yani yeterince yapması gerekiyor. İnşallah bugünleri de göreceğiz tabii. Göreceğiz. <laughs> İnanıyorum göreceğiz. Belediye başkanımız ve sevgili eşine çok teşekkür ediyorum.
Şehit Öğretmen Necmettin Yılmaz Gündüz Çocuk Bakım.